Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'e benzer oyun oynayacağız. GTA 5 telefonunda çıkmıyor gördüğünüz gibi. Buradan da Do the Toilet Wars. Bu videoya 3-4 like gelirse sesini kısalım abi. Aha. Single player. İlk baştakine dokunuyoruz çünkü yeni yükledik oyunu. Arkadaşlar 10 dakika çekeceğim burada videoyu. 3 like 4 like falan gelirse GTA 5'e benzer oyunlar hala çekerim. Yani bunu değil mesela, başka video çekerim mesela GTA 5'e benzer. Tamam. Abi biz niye böyleyiz? Ha doğru. Aha. Yani ben eskiden bu oyunu oynuyordum. Bak bu oyunda sevdiğim bir tek şey. Şu anda 100 liramız var değil mi? Buraya geliyoruz bak, iniyoruz. Burası bak hamburgerci. Tamam mı? Siz de buradan böyle yapın. Arka kapıdan girin. Ananı, bura ne? Oğlum güncellenmiş bura. Tamam. Sıkıntı yok kardeş. Hadi görüşürüz. Ya sen gitsen zaten frenin çalışmıyor. Abi sende para var mı? Para para. Para para para. Para para. Yok abi burada. Para para. Durun şuraya da bir girelim. Bedavaya böyle bir şekilde para alabilirsiniz. Eskiden burada da vardı lan, hala var mı? Yok. Gelen bir tane vurayım canım.
What? No.
Bak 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 bana vuruyor.
Wait a minute. Ah!
Gel lan buraya. Biz bunu götürebiliyorduk eskiden. Abi çek şu durumu. Arkadaşlar PUBG videosu az gelir. Hani belki hiç gelmez, bilmiyorum.
Slow motion yapalım mı? Oo. Sınırsız slow motion oynayabiliyorsunuz. Ha, tamam, buz var. Buz işimi görür. Buzcu Bey, paranızı alayım Buzcu Bey. Kazandığınız bütün parayı. Mesela burada siz saklıyordunuz. Aynen, hala saklıyorsunuz. Bir de 13 lira saklıyorsunuz ya. Yazık. Bu ne? Bilgisayarcı mı? Normal ev burası. Bilgisayar vardı burada önceden. Bu sefer PlayStation var. Her yerde de muz var. Yere niye muz atıyorsunuz lan? Abimiz çok vurdu. Abi biri vurdu. Dur. Oh, paramızı alalım. Burada da vardı. Önceden oynamıştım ben bu oyunu. Evet, şu anda çok oldu. 4 dakika. Daha 6 dakikamız var. Valla ben şu anda nereye gittiğimin farkında değilim. Bowling oynayabiliyor muyuz lan? Ya da dur şuradan ben bir araba götüreyim. Yavaş azıcık. Paramız yok. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Ana bu ne lan? Oyuna yeni güncelleme de getirilen şeye bak. Oğlum Nitro'da mı sınırsız oldu bu oyunda? Oo, köprü de yapılmış. Hadi gidelim bakalım. Oo, otobüs de getirilmiş lan. Biz siz neler neler getirilmiş de abiye ne oluyor? Ama bir tek ha, ben ters yoldan gidiyormuş. Ah. Ana çıkamıyoruz. Ha, tamam. Hadi.
Telefon. Abla tank tasarlıyor. Heh. Puf. Ana çıktı bu son. Ah geldi. Bu geldi. Heh. Arkadaşlar istiyorsanız siz de böyle yapabilirsiniz. Böyle telefona girip videoları izliyorsunuz sonra. Uçak geçti abi de yani. Abi biz buranın içine girebiliyorduk. Ne oldu buraya? Bak buradan araba giremez belki ama bak belki girer. Ha, giremiyor. Tamam ben girerim. Giremiyorum şu an. Lan. Ha burası köprü değil miydi? Çöle ne ara geldik biz? Ne oluyor abi? Heh, tamam. Taksi durağı yapılmış. Motel yazmışlar.
Kartopu var mı? Para para para. Para da para para. Çocuk düğünde böyle bir keresinde şeker atmışlardı. Bunlar şeker, tamam. Şu dört tane topla dedim. Arkadaşlar, bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.